Bayram gelmiş neyime, anam, anam garibem. Ah kan ağlar yüreğime, anam, anam garibem. Yine bir bayram, yine gurbetteyiz, yine korona. Ne yapalım? Sağlık olsun. Dertler gün olur biter, sağlık olsun yeter ki. Dikenlerde gül biter, sağlık olsun yeter ki. Efendim, çok güzel bir program çekiyoruz TGRT'ye. Bayramda buradayız. Allah nasip ederse bayramdan sonra döneceğiz efendim. Burada kralımız ve de oğlu, çok süper, süper bir memleket burası. Güzel bir memleket. Geldik. İnşallah bu korona biter, sağlıklı, en güzel mutluluk bizi bulur, sizi bulur, devam eder ve ebedi devam eder efendim. Sevgiler, mutluluklar Katar'dan Türkiye'me, bütün dünyaya, bütün insanlara hayırlı bayramlar.